Bu gerçeklerden sonra vahiy döneminin çocuklarını konuşabilmemiz için dört gerçeği bilmemiz lazım. Birincisi, bizden farklı olarak, bizde bulunan, onlarda bulunmayan bir sorun olarak, ashab-ı kiramdaki aile düzeninde tek sözlülük hakimdi. Tek sözlülük ne? Evde bir erkek var, konuşuyor. Er-ricalu kavvamune alen-nisa. Evde baba bir şey söylüyor, anne öbür türlü söylüyor, çocuk seyrediyor. Bir gün iki gün ne ananın analığı kalıyor, ne babanın babalığı kalıyor. Ashab-ı kiramda çocuk doğumundan itibaren, hatta çocuğun doğumundan önceki süreçten itibaren erkeğin hakimiyeti var. Bu tek seslilik, mücahit bir delikanlı yetiştirmek isteyen babanın arzusunu gerçekleştirmeye destek oluyor. Evet, tek başına yeterli bir neden değil. Ama bir de düşünün ki, bizim mantığımızda bakın, çocuk doğdu, ismi konacak, biri Ahmet der, biri Alpay der. Biri işte şu gün ismi konsun, öbürü öbürü konsun. Çocuğun isminden kavgaya başlamış ana baba. Biri dedesinin ismini ister, biri amcasının ismini ister. Ya hocaya giderler, ya işte filancaya giderler. Ama ashab-ı kiramın, Peygamber aleyhisselam efendimizin yanına binlerce giriş çıkışı var. Bir tanesinden şöyle bir bilgi görmüyoruz. Ya Resulallah, biz karı koca karar veremedik, sana isim sormaya karar verdik. Sen ne dersen o olacak. Böyle bir şey yok ortada. Getiriyorlar, bu çocuğun adını koy ya Resulallah diyorlar. Ama dört tane seçenek, bunlardan birini koyacağın, böyle yok. Bir de şimdi yani bir tane istisna bir tip varsa, o da daha sonra boşanmıştır herhalde karısından. Şimdi önüme bunu biz böyle yapmadık diye getirmesin önümüze. Yani bir de şimdi düşünün arkadaşlar. Ne erkeğin erkekliği belli, ne kadının kadınlığı belli. Böyle bir enteresan cinsiyet olmuşuz. Ne kadın becerip şöyle bir kadınlığını yapıp asiyeliğiyle ortaya çıkabiliyor, ne de erkek hiç yapabildiği bir şey yok. Yani enteresan bir model olunmuş. Çocuk üzerindeki emellerimiz isim koyma savaşında bitiyor zaten. Bizim barutlarımız çocuğa gelmeden önce karı koca olarak bitmiş oluyor. İsim koyma meselesinde bitiyor. Bu isim koyma meselesi konumuz değil şimdi. Yani isim koyarken bile erkeğin erkekliği yok, kadının kadınlığı yok ortada. Mahkemeler, büyüklere sorma, cami imamına sorarak, şeyhe sorarak filan kazara bir isim konmuş. Böyle bir kavgayla bir isim koymuşlar. Ondan sonra önce okula mı verelim, hafız mı yapalım? Bunun üzerinde bir milli tartışma. Ondan sonra hafız oldu, şimdi Arapçaya mı başlasın? Onu ne yani babalar babalık yıldızlarını kaybetmiş. Anneler annelik duygularından kaybetmiş.
İkisi de çocuğu iyi yetiştirmek istiyor. Biri sağa çekiyor, biri sola çekiyor, biri önden itiyor, biri arkadan itiyor. Çocuk eziliyor o arada. Şeytan kapıp götürüyor. Bu sefer şeytan istediği gibi çocuğu eline almış olur. Ashab-ı kiramın kadınları Efendimiz Aleyhisselam'a şikayete gelmişler. Kur'an-ı Kerim'de sure var. Mücadele suresi diye sure var Kur'an'da. Ne mücadelesi bu? Kadın gelmiş Efendimiz'e tartışıyor. Gitmem ya Resulallah, hakkımı isterim diyor. Bu adam bana işkence yaptı. Böyle Efendimiz ya sonra bakarız gibi bir usluba bile müsaade etmiyor kadın. Allah-u Teala da ayet indiriyor. Kadının tartışması Kur'an'da sure ismi olacak şekilde ebedileşiyor. Yani ashab-ı kiramda arkadaşlar bu fark çocukların yetişmesine yansıdı. Ne anlattığım anlaşılıyor değil mi? Ama konum isim değil. Çocuğu medreseye gönderme diye bir şey. Zaten ashab-ı kiram medrese, Kur'an kursu diye bir şey bilmiyorlardı arkadaşlar. Cami var, Mescid-i Nebi var, cihat var eğitim yeri olarak. Başka bir şey yok. Piknik filan işte bu tip eğlenceler filan. Nerede? Cihat meydanlarında.